Milli Piyango bir umut mu yoksa matematik bilmeyenlerin vergisi mi? Her yıl milyonlarca insan ya çıkarsa diyerek bu biletlere sarılıyor. Ama matematik yalan söylemez. Bugün size hayal satmayacağım. Milli Piyango'nun arkasındaki o acımasız olasılık bilimini anlatacağım. Hazırsanız neden bilet almamanız gerektiğini kanıtlıyorum. Büyük ikramiyenin tam bilete çıkma olasılığı nedir biliyor musun? Yaklaşık on milyonda bir. Bu rakamı somutlaştıralım. İstanbul'dan Ankara'ya giden bir yol boyunca her santimetreye bir taş koysak, senin o tek taşı gözün kapalı bulma ihtimalinle aynı. Bilimsel olarak buna istatistiksel imkansızlık diyoruz. Yıldırım çarpma ihtimali bu ikramiyeyi kazanma ihtimalinden çok daha yüksek. Ekonomide beklenen değer diye bir kavram vardır. Eğer bir bilet dört yüz T L ise ve sistem toplanan paranın sadece yüzde ellisini ikramiye olarak dağıtıyorsa, matematiksel olarak elindeki biletin gerçek değeri aslında iki yüz T L'dir. Yani bilet aldığın an cebindeki paranın yarısını kaybedersin. Kasa her zaman kazanır. Çünkü oyunun kuralı senin zarar etmen üzerine kurulu. Buradaki asıl mesele sadece bilet parası değil, fırsat maliyeti. Her yıl biletlere, şans oyunlarına ayırdığın o parayı tasarruf edip doğru şekilde kullansaydın yirmi yılın sonunda şansa ihtiyacı olmayan gerçek bir servetin olurdu. Piyango yoksulların umudundan beslenen gizli bir vergidir. Zenginler ise parayı şansa değil matematiğe yatırır. Matematik bilen birine piyango bileti satamazsın. Çünkü o sonucun sıfıra ne kadar yakın olduğunu bilir. Peki ya sen hala ya çıkarsa diyenlerden misin? Yoksa kendi şansını yatırımlarıyla yaratanlardan mı? Yorumlarda tartışalım. Bakalım kaç kişi matematiğin tarafında. EconoMystic'i takip et. Çünkü gerçek zenginlik anlamaktır.